Kademeli reaksiyonları da potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği ile ifade edebiliyoruz. Slayttaki örnekte de görüldüğü gibi 3 adımda gerçekleşen, 3 basamakta yürüyen bir tepkime ifade edilmiş. Katalizörsüz olan arkadaşlar kırmızı diyagramla ifade edilendir bu arada. Kırmızı diyagramla gösterilen ve katalizörsüz olarak yürüyen bu tepkimenin birinci basamağı burada başlayıp burada bitiyor. İkinci basamak buradan başlayıp burada bitiyor. Üçüncü basamak ise burada başlayıp burada bitiyor. Bu arada basamaklarla yürüyen, yani kademeli tepkimelerin basamakların hepsi de endotermik ya da egzotermik olacak diye bir şartımız yok. Görüldüğü gibi birinci basamak endotermik, ikinci basamak egzotermik, üçüncü basamak ise endotermik olan bir tepkime. Bu arada net tepkimenin delta H'ı da grafiğin başlangıcıyla bitişi arasındaki farktır. Yani ürünler eksi girenler, dolayısıyla endotermik bir tepkimedir. Yine basamaklardan oluşan bu tepkimemizin hızlandırılabilmesi için katalizör uygulaması gerekmektedir. Katalizör uygulaması da tabii ki eşik enerjisi en büyük olan, yani reaksiyon hızı en düşük olan, yavaş olan basamağın bulunması ile ilgilidir. Görüldüğü gibi arkadaşlar birinci basamağın EA1 değeri, ikinci basamağın EA2 değeri, üçüncü basamağın EA3 değeri. Görüldüğü gibi EA2 değeri en büyük. Dolayısıyla ikinci basamak yavaş olan adımdır. Dolayısıyla uygun katalizör seçimi de yine yavaş olan basamağa göre seçilmelidir. Burada katalizör uygulaması yapılmış. Mavi çizgiyle gösterilen katalizör uygulaması gerçekleşmiş. Dolayısıyla reaksiyonun net tepkimenin de yavaş yürümesini sağlayan EA2 değeri, yani eşik enerjisi, ikinci basamağın eşik enerjisi düşürülmüş oldu ve tepkime hızlanır. Yani genel tepkime ya da net tepkime de hızlanmış olur. Burada şu dikkatimizi çekmiş olabilir. İkinci basamağa uygulanan katalizör sonucunda ikinci basamakta çeşitli kademelere ayrılması gerekmez miydi? Evet, genel olarak bir katalizör uygulamasında tekrar bir parçalanma, tekrar bir adımlanma olmakta ama bu her zaman olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Yine kademelerden oluşan basamaklı tepkimelerin hız ifadesinin, az önceki slaytlarda da ifade etmiştik, hız ifadesinin yavaş olana göre yazılacağını hatırlatmakta fayda var. Ama molekülerite ifadesi ise net tepkime ifadesi üzerinden yazılıyordu. Evet, grafikte de görüldüğü gibi ikinci adım yavaş adımdır. Dolayısıyla katalizör uygulaması ikinci basamağa göre yapılmalıdır arkadaşlar. Konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla bunları çözelim. Evet, bir tepkimemiz var. Reaksiyon için sabit sıcaklıkta farklı derişimlerle çeşitli deneyler yapılarak arkadaşlar slayttaki tablo elde ediliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, X ve Y'nin derişimleri değiştirilerek arkadaşlar çeşitli hızlar elde edilmiş. Bu durumda bu deneyden yararlanarak, bu deneylerden yararlanarak tepkimenin hız ifadesini ortaya koyabiliriz. Öncelikli olarak arkadaşlar genel bir hız ifadesi yazalım. K çarpı arkadaşlar X'in A üssü olarak bir derecesi olsun. Y'nin de arkadaşlar B üssü olarak bir derecesi olsun. Çünkü net tepkimeye göre hız ifadesini yazamıyorduk arkadaşlar. Şimdi burada birinci ve ikinci deneylerden yola çıkabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bir ifademiz olabilir. Uzun uzun yazalım bu sefer. Şurası arkadaşlar 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 yerine 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir K çarpı X'in derişimi arkadaşlar 10 üzeri eksi 2'nin A'ncı kuvveti çarpı Y de arkadaşlar 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin arkadaşlar B'nci kuvveti olsun. Bölü hızımız 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir K çarpı yine 10 üzeri eksi 2'nin A'ncı kuvveti olacak. Burası da arkadaşlar 10 üzeri eksi 1'in B'nci kuvveti olacak. Şimdi burada gerekli sadeleştirme işlemleri yapabiliriz. Evet, K'lar gidecek. 10 üzeri eksi 3'ler gidecek. Tabii ki şu ifade de aradan sıyrılmış olacak. Burası 1 bölü 4 eşittir arkadaşlar. Şurayı 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 10 üzeri eksi 1'in birinci kuvveti olarak yazabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar 10 üzeri eksi 1'ler tabii ki sadeleşecek. 1 bölü 2 burası olacak. Dolayısıyla 1 bölü 4 eşittir arkadaşlar 1 bölü 2'nin birinci kuvveti. Bu durumda arkadaşlar B eşittir 2 değeri bulunmuş olacak. Görüldüğü gibi arkadaşlar tepkimedeki genel hız ifadesinde bulunan B değerini bulmuş olduk. Şimdi yine aynı mantıkla yola çıkarak arkadaşlar X'in etkisini de bulacağız. Burada arkadaşlar ikinci ve üçüncü deneylerden yararlanabiliriz. Burada şöyle bir pratik bir yöntem yapabiliriz. Y'nin derişimi sabitken arkadaşlar görüldüğü gibi hız arkadaşlar ikinci ve üçüncü deneylerde X için hız 5 katına çıkmış. Derişim düzeltiyorum 5 katına çıkmış. Hız da 5 katına çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki A etkisi 1 olacak. Yani reaksiyon hızı eşittir K çarpı arkadaşlar X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi olmuş olacak. Bu durumda arkadaşlar birinci öncüldeki ifadeyi bakalım. Yavaş adımın denklemi 2x artı y ürün şeklinde olabilir. Hayır arkadaşlar, yavaş basamağımız x artı 2y arkadaşlar ürün şeklindedir arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlış. Hız bağıntısı 3. derecedendir. Dolayısıyla x'e göre 1, y'ye göre de 2 olduğundan dolayı 3. derecedendir. Doğru. Hız sabitinin değeri yani K'yı soruyor. Burada arkadaşlar herhangi bir deneydeki verileri yerine yazarak bulabiliriz. Buradan da arkadaşlar örneğin birinci deneyi yerine yazalım. Evet, 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı arkadaşlar 10 üzeri eksi 2 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin arkadaşlar karesi. Buradan arkadaşlar gerekli işlemleri yaptığım zaman K eşittir 10 çıkacaktır. Üçüncü öncül doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği, yani 2 ve 3. Evet, yukarıda verilen potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiğine göre arkadaşlar. Evet, iki kademeli bir tepkime görüldüğü gibi burada başlamış, burada bitmiş, yine burada başlayıp şurada bitmiş. Net reaksiyon için delta H değeri eksi 15 kilokaldir ifadesi var. Bakalım, ürünler eksi girenler yapmamız lazım. Net delta H arkadaşlar şu kısımdır. Dolayısıyla delta H eşittir arkadaşlar 5 eksi 20'den eksi 15 birimimiz kilokal, kilokal ifadesi doğrudur. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Birinci kademe daha hızlıdır. Arkadaşlar eşik enerjisi değerine bakıyorum. 35'ten 20'yi çıkarttığım zaman 15 değeri. İkinci tepkimenin arkadaşlar eşik enerjisi değerine bakıyorum. 45'ten 20'yi çıkarttığımız zaman da arada 20 değeri kalmakta. Eşik enerjisi için arkadaşlar azalma oldukça tepkime hızı da artmaktaydı. Bu durumda ikinci öncül doğrudur. Reaksiyonu hızlandırmak için ikinci kademede katalizör kullanılmalıdır. Tabii ki arkadaşlar eşik enerjisini düşürmek gerekmekte tepkimeyi hızlandırmak için. Çünkü yavaş basamakla ilgileniyorduk böyle durumlarda. Bu durumda arkadaşlar üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet, X ve Y gazları arasında tek kademede gerçekleşen bir reaksiyon bulunmakta. Çeşitli bilgiler verilmiş arkadaşlar. X'in derişimi iki katına çıkarıldığında reaksiyon hızı iki katına çıkmaktadır. Yani reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in birinci kuvveti olarak ifade edilebilir. Y için ise arkadaşlar hız sabiti üzerinden bir bilgi verilmiş. Evet, hız sabitinin arkadaşlar litre bölü mol üzeri 3 çarpı 1 bölü saniye olarak birimlendirilmiş. Buradaki arkadaşlar 3 daha önceki formülümüzden de hatırlayınız. X eksi 1 ile bulunmaktaydı. Bu durumda arkadaşlar x değeri 4'tür. Yani tepkimenin toplam derecesi 4'tür. Dolayısıyla x birinci derecedense arkadaşlar y de 3. dereceden olmakta. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, yine bir deney sorusu arkadaşlar. Net tepkimesine ait deneysel veriler yukarıdaki tabloda verilmiştir. Reaksiyonun hız sabitinin yani K'nın birimi litre kare bölü mol kare çarpı 1 bölü saniye olduğuna göre X değeri kaçtır? Evet, öncelikli olarak arkadaşlar birinci ve ikinci deneyden yararlanarak B'nin tepkimeye kaçıncı dereceden etki ettiğini bulmamız gerekmekte. Çünkü reaksiyon hız bağıntısı K çarpı arkadaşlar A'nın n'inci dereceden, B için de arkadaşlar m'inci dereceden bir etkisi olduğunu düşünelim. 1 ve 2 nolu deneylerde A'nın derişimi sabitken B'nin derişimi 2 katına çıktığında hız da 2 katına çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar M değerinin 1 olduğunu Bulmuş oluyoruz. A için de arkadaşlar yine hız sabiti biriminden yararlanıyoruz. Litre bölü mol arkadaşlar. X eksi 1'i 2'ymiş. Bu durumda çarpı 1 bölü saniyesinde yazalım. Bu durumda arkadaşlar toplam derecenin 3 olması gerekiyor. Bu durumda B'nin üzeri 1 ise N de arkadaşlar tahmin ettiğimiz gibi 2 olacak. Yani reaksiyon hız bağıntısı reaksiyon hızı eşittir K çarpı A'nın arkadaşlar karesi çarpı B'nin derişimi. Evet. Bu durumda şimdi X değerini bulabilmemiz için arkadaşlar şey yazmamız gerekiyor. İki tane hızı karşılaştırarak bu işlemi tamamlayabiliriz. Evet. Şöyle yazalım. 2 ve 3 nolu deneyleri ya da 1 ve 3 nolu deneyleri arkadaşlar 1. ve 3. deneyleri alalım. Birinci deneyde hızımız 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. K aynı K. Evet. A'nın derişimi 10 üzeri eksi 2'nin karesi. B'de arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bölüyoruz arkadaşlar. 8 çarpı 10 üzeri eksi 4. K yine aynı K. X'in karesi arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım arkadaşlar. Evet. Buradaki 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'ler birbirini götürecektir arkadaşlar. K'lar gidecek. 10 üzeri eksi 4'ler 1, 2 bölü 8 de 1 bölü 4'e eşittir. Bu durumda arkadaşlar burası için de 10 üzeri eksi 2 bölü arkadaşlar x'in karesi yazalım. Buradan 1 bölü 2 eşittir 10 üzeri eksi 2 bölü x. X eşittir arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, yine kademeli bir tepkime. Yukarıda A artı B ve C ve D ürünleriyle sonuçlanan bir net tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime 3 basamakta gerçekleşir. Dolayısıyla birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak zaten numaralandırılmış. A seçeneği doğru. Birinci basamak tepkime hızını belirler. Burada arkadaşlar eşik enerjisini bulmak durumundayız. Bakalım 50'den 15'i çıkartarak arkadaşlar birinci basamak değerinin eşik enerjisi değerini bulmuş olacağız. Evet, burası arkadaşlar 35. İkinci basamak için arkadaşlar 30'dan 15'i çıkartarak 15'lik bir eşik enerjisi değerini. Üçüncü basamak için ise arkadaşlar 40'tan 25'i çıkartarak 15'lik bir değeri bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla birinci basamak yavaş olduğundan dolayı tepkime hızını belirler. B seçeneği de doğru. İkinci basamak katalizör ilavesi tepkimeyi hızlandırır. Yavaş adıma koymamız gerekiyordu katalizörü. Dolayısıyla arkadaşlar C seçeneği yanlış. Doğru cevabımız C seçeneği. Net tepkimenin delta H değeri soruluyor arkadaşlar. Bitişi şurası 10, başlangıcı burası 15. 10 eksi 15. Dolayısıyla eksi 5 kilokalorilik değer bulunur. Doğru. İkinci basamak endotermik. Evet, aşağıda başlayıp yukarıda bitmiş endotermik. 1 ve 3. Basamaklarsa yukarıda başlayıp aşağıda, yukarıda başlayıp potansiyel enerji açısından aşağıda bitmiş, yani egzotermiktir. Konuyla ilgili bir başka örnek. Evet, sülfürik asit bileşiğinin arkadaşlar oluşması ile ilgili 3 adımda gerçekleşen bir tepkime verilmiş ve birinci basamağın yavaş olduğu da ifade edilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? SO2 ve SO3 gazları ara üründür. Evet, görüldüğü gibi oluşmuş, kullanılmış. İkinci basamakta oluşmuş, üçüncü basamakta kullanılmış. Doğru. Reaksiyon birinci derecedendir. Yavaş olan basamağa göre hız ifadesini yazmamız lazım. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı O2 yazılacak. O2 gazın derişimi kükürt katı olduğundan dolayı yazılmaz. Arkadaşlar birinci dereceden olduğu görülmekte. Dolayısıyla B seçeneği de B öncülü de doğrudur arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. SO2 gazının miktarı arttırılırsa reaksiyon hızı artar. SO2 gazı arkadaşlar yavaş basamakta yer almamaktadır. Dolayısıyla reaksiyon hızı artar ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Reaksiyon hızı ifadesi az önce yazmıştık. Doğru. Birinci basamak katalizör uygulanırsa reaksiyon hızı artar. Yavaş basamak olduğundan dolayı arkadaşlar katalizör uygulaması birinci basamağa yapılabilir. Konuyla ilgili bir başka örnek. Net tepkimesinin hızlı basamağı verilmiş arkadaşlar. Buna göre tepkimenin hız denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Öncelikli olarak buraya net tepkimeyi yazalım. 2 N2O artı fiziksel hallere dikkat etmiyorum arkadaşlar. 4 molde NO2 gazı. Şimdi bu tepkimeyi elde edebilmek için hızlı basamak olan bu basamakla toplamam gereken basamağı tahmin etmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar tabii soruda ifade edilmemiş ama tabii seçeneklerde soruya dahil anladığımız kadarıyla bu tepkime iki basamaklı bir tepkime. Şimdi elde edilecek olan tepkime üzerinden yola çıkalım. 2O2, 3O2 var. Demek ki burada arkadaşlar bir O2 var. 4NO var ikinci basamakta. Ürünlerde yok. O zaman burada 4 mol NO olmak zorunda. Tepkime sonunda arkadaşlar 2 mol N2O elde edilmiş. 2 mol N2O elde etmek için bunu da buraya yazalım. Şimdi taraf tarafa topladığımız zaman bunlar tabii ki gitmiş olacak. 2 N2O tamam, 3O2 tamam, 4 mol de NO2 tamam. Yavaş olan basamak birinci basamak oldu. Dolayısıyla hız bağıntısı eşittir arkadaşlar K çarpı N2O'nun karesi çarpı O2'nin kendisi. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği. Kimyasal reaksiyonlar gerçekleşirken reaksiyon hızını çeşitli yöntemlerle takip edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ifade edelim. Tepkime hızı takip edilirken reaksiyonuna göre değişen özellikleri göz önüne almamız gerekiyor. Slayttaki örnekte de görüldüğü gibi azot gazının oksijen gazı ile tepkimesinden amonyak gazı oluşmakta. Dolayısıyla 4 mol gaz tepkimeye giriyor, 2 mol gaz tepkimeden çıkıyor. Dolayısıyla tepkime hızını ölçerken, tepkime hızını takip ederken arkadaşlar burada basınç değişimi kullanılabilir.
Yine başka bir tepkime renksiz C3H6 gazıyla renkli arkadaşlar görüldüğü gibi koyu kahverengi renge sahip olan brom sıvısıyla olan sulu çözeltisinde yine renksiz bir ürün elde ediliyor. Dolayısıyla tepkime başladığında ortam renkliyken tepkime tamamlandığında ortam renksizdir. Yani burada arkadaşlar bu renk değişimi belirli bir süre zarfında takip edilir ve bu şekilde reaksiyon hızı hakkında fikir edinilmiş olunur. Yine arkadaşlar gaz çıkışıyla sonuçlanan bir tepkime var. Tepkime başlangıcında tabii ki gaz çıkışı yok. Çinko metali asite atılmış. Çinko klorür çözeltisi oluşurken hidrojen gazı açığa çıkmış. Tabii ki gaz çıkışı başlamasıyla süre başlatılıp reaksiyon tamamlandığında gaz çıkışı duracaktır. Ve bu süre zarfındaki arkadaşlar reaksiyon hızıyla ilgili olarak çeşitli fikirler edinilebilir. Yine arkadaşlar gümüş iyonu ve klor iyonu içeren bir çözelti karıştırılıp çözelti birleştiriliyor ve bu şekilde gümüş klorür katısı oluşuyor. Burada arkadaşlar bu kısım iletken, bu kısım iletken değil. Burada hem iletkenlik azalması hem de bir katı oluşumu var. Her iki yönden de reaksiyon hızı hakkında fikir edinebiliriz. Konuyla ilgili bir örneğimiz var. Şimdi onu çözelim. Yukarıdaki reaksiyonlardan hangilerinin hızı basınç değişimi yardımıyla takip edilebilir? Az önceki slaytta da örnek olarak vermiştik. Amonyak gazının oluşumu 4 molden 2 mole düşüyor. Basınç değişimi yardımıyla hız takibi yapılabilir. Burada arkadaşlar bir gaz reaktif var. Daha sonra arkadaşlar bu reaktiften kalmamış. Yani bir basınç azalması var. Dolayısıyla bu da takip edilebilir. Burada arkadaşlar 1 mol gaz, 1 mol gaz, toplamda 2 mol gaz ve yine 2 mol bir gaz çıkışı var. Burada bir basınç değişimi yok. Dolayısıyla takip edilmesi mümkün değildir. Bu durumda doğru cevabımız 1 ve 2 yani D seçeneğidir.